Siz nasıl tanıştınız?
Ben on bir yaşındayım.
on bir.
<laughs> on bir yaşındayım.
E kundakta tanışsaydınız olcu olacak.
Olcay şimdi kırk beş sene beraberiz.
Ben daha bulamadım.
Hoş. Bir ömür.
Ha. O çöpte, okuldan sonra çöpten çalıştı.
Çöpte. Çöpte ne yapıyordunuz?
Demir e, demir çöpünde eskici.
Ha.
Onlara ayrım yapıyordum.
Ha, hurdalıkta, demir, demir hurdalığında.
Yani hurdalıkta e, e, demiri, dökümü onlara ayırıyordum. Çünkü o zamanları on iki on üç yaşında başladım ben böyle şeyleri çalışmaya. Orada da çalıştım. Yani yüksek şeyde.
Siz ne yapıyordunuz?
Ben gazete, okuldan sonra gazete veriyorum.
Bisikletle gazete dağıtıyordunuz.
Bisiklet, ha.
E her yere gazeteyi dağıtıyorsunuz.
Hı hı.
Özelliği neydi Olcay Bey'in de bir dikkatinizi çekti?
O, o zaman gördüm. Ben o zaman çok sıcaktı. Ben de ay senin için burada çok çalıştın. Konuştuk. Ondan sonra benim kuzin o iyi arkadaşımla beraber. Onun için de biz de tanışıyoruz.
Siz aslında çocukluk aşkı sizinki.
Hı hı. Evet.
Kaç yaşında evlendiniz?
Ben on yedi yaşında anne oldu, on sekizde evliyoruz.
on sekizinde evlendiniz.
Hı.
Sizin aranızda dört yaş mı vardı? altı yaş mı vardı?
Üç.
üç.
üç yaş.
Hı.
bin dokuz yüz seksen dörtte yedinci ayın otuzu. Çünkü unuttuğum için plakaların ismini öyle yaptım.
Ay, evet.
Arabanın plakasını öyle çıkarabiliyorum.
Ya Türk, demir
<laughs> Doğru ama doğru.
Öyle.
yumruk Türk, rakiplerini otuz saniyede yere yıkan Türk ama
<laughs>
Evet. <laughs> Evet.
evlilik yıl dönümünde gününü saatini hiç unutmayın.
Yo yo yo. Yıllarca unutuyoruz onları.
Düğün yaptınız mı?
Hayır, yapmadık.
Siz mi istemediniz?
Ben çok istedim ama benim baba Türk istemedi, Türk tarafa bana istemiyor. Onun için biz böyle kaldık. Bir sene. Ondan sonra Türkiye'ye gittim. Hiç Türkçe yok, hiç anlamıyorum. Oradan şey nikaha gittik. Bir şey söylüyor, ben de evet de. Ondan sonra yola eve. İşte düğün yok.
Balayı Türkiye'den Almanya'ya gitti.
Ya düğün yok, şey yok.
Yolculuk.
Otomobille mi gittiniz?
Evet, otomobille gittik.
Hı.
Kaç modelde otomobil?
<laughs> O zaman şey, transit değil mi?
Otomobil minibüs T iki idi o zamanlar.
Yani belki de sizle yaşıt altmış yedi altmış sekiz model bir tane minibüsle hava soğutmalı, fısır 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 dört ileri, yüz onu bile geçmiyor otobanda.
Evet. Evet.
<laughs> Otoban da yok o zaman da yollarda.
O zamanlar araba hızlı gitmiyordu, kliması yok.
Sizin balayı oydu yani.
Evet, balayı.
Arabanın içinde mi e, geceliyordunuz?
Çocuk, evet. Evet, dönüşte.
Hı hı.
Şimdi eskiden böyle otel, yatma, gezme, oturma öyle şeylerimiz yoktu.
Yok.
Biz bir köyden geldiğimiz için köylü insanla şehirli insan değişik olur. Büyüklerin sözünü dinler, doğru olduğunu söyler. Hata da olsa büyükleri üzmez.
Doğru.
Ve kendimiz o yollara kendimiz belirli yaşa kadar kendimizi yönettirdik.
Ama aileler, ikinizin de ailesi en başta bu evliliğe karşı çıktı.
Evet.
Oraya geleceğiz.